Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dinozor çizeceğiz. Şimdi burada boyalarım var, burada da çizeceğim siyah kalemim var. Kuru kalem, pastel, kuru kalemle pastel boyayla boyayacağım. Keçeli kalemimle de çizeceğim. Arkadaşlar şimdi dinozor çiziyoruz ve boyuyoruz. Ben boyamasını yapacağım, teyzem çizmesini yapacak. Şimdi başladık. Şöyle arkadaşlar, şimdi ben kameramanım. Teyzem şöyle yapıyor dinozorumuzu. Siz de tarifini Google'dan ya da Instagram'dan falan bakın. Ne bileyim ben de. Nasıl olduğunu bilmiyorum ki. Gözünü çiziyor şimdi teyzem. Hop. Boynuzu. Boynuzu. Dişleri. İşte. Şimdi böyle bir şey istiyor. Ne çizdiğini anlamadım. Galiba karnım. İşte dinozorumuz hazır. Şimdi arkadaşlar boyuyorum. Neredeymiş? Sarıyla başlayacağım. Sonra kuru kalemden sonra. Pastel boyadan mı?
Evet.
Neden ya? Ama kuru kalemi neden koydun o zaman? Pastel boyamı döküyorum. Kaldı. Kapatalım. Şimdi sarı. Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Annem ve teyzem dilek tuttu. Dilekleri gerçek oldu. Sonra şuna boyadım. O renk koyu yeşil. Tamam. Tamam. Bu ne? Neyse, koyu yeşil, koyu yeşil böyle boyuyor. Hadi hızlı ol biraz. Tamam. Tamam, 1, 2, 3, 4, 5. Kaldı, kaldı. 1, 2, 3, 4. Kaldı, kaldı. Tamam.
8, 9. Güzel olmuş mu? Evet. Düzgün boyama taşırdım. Aslında ben boyayayım. Evet. Tamam. Bitti. Hayır, ben boş yerler kaldı boya oralardan. İyice boya güzel.
Bitti. Siz de dinozorumuzdur. Siz de dinozorumuz oldu. Vaa, vaa.